Herkese merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bol çikolatalı ama aynı zamanda da çok hafif bir supangle tarifi vereceğim. Böyle yumuşacık kıvamda ve aşırı lezzetli bir şey oluyor. O zaman yapımına geçelim. Öncelikle tencerenin içine yarım su bardağı toz şeker ekliyorum. Yaklaşık doksan gram kadar. Ardından bir yemek kaşığı kakao ve bir tepeleme yemek kaşığı yaklaşık otuz gram kadar nişasta ekliyorum. Ve hepsini kendi aralarında karıştırıyorum. Daha sonra iki buçuk su bardağı kadar süt ekliyorum. Yaklaşık beş yüz mililitre. Ve bunları yine kendi aralarında iyice karıştırıyorum. Topaklanma olmaması için. Daha sonra tencereyi ocağa ekliyorum ve sürekli karıştırarak kaynamasını bekliyorum. Çok yüksek ateşte olmaması önemli bu arada. Kaynamaya başladıktan sonra, e, yaklaşık bir dakika kadar daha kaynatıyorum. Böyle göz göz olduktan sonra. Daha sonra altını kapatıyorum. Ve yaklaşık kırk gram kadar bitter damla çikolata ekliyorum. Yaklaşık iki yemek kaşığı kadar yapıyor. Ve daha sonra bir tatlı kaşığı sürülebilir çikolata ekliyorum. Bence bu aşırı güzel bir lezzet veriyor. O yüzden bence mutlaka ek-, eklemelisiniz. Ama çok tatlı sevmiyorum derseniz de tabii ki zorunlu değil. Bunu da yine karıştırarak erimesini sağlıyorum. Daha sonra servis edeceğim kupların içerisine kek parçaları koyuyorum. Supangle'nin en büyük özelliklerinden birisi böyle altında kek kırıntısı ya da böyle bisküvi tarzı bir şeyin olması. O yüzden kek olursa daha iyi olur. Kakaolu bir kek kullanıyorum ben. Bu brownie'lerden de koyabilirsiniz. Üzerine yaptığımız supangle'yi ekliyorum. Bu tariften yaklaşık dört kup çıktı. Daha fazla isterseniz eğer iki ya da üç katını kullanarak yapabilirsiniz. Böyle tüm kaseleri dolduruyorum.
Daha sonra oda sıcaklığında soğutup ardından da buzdolabına kaldırıyorum. iki üç saat dinlenmesi gerekiyor. Daha sonra süslemesini yapıyorum. Siz nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Kakaolu krem şantiyle de sıkma torbası yardımıyla şekil verebilirsiniz. Fındık da koyabilirsiniz. İsterseniz çikolata rendesi ekleyebilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış. Umarım beğenirsiniz. Deneyen herkese afiyet olsun. İyi günler diliyorum.